Kim bir kimseye, özellikle fakir, herhangi bir giysi, iç çamaşırı dahil, çorap da bir giysi, giysi giyilecek bir şey, libas giydirirse diyor, o giydirdiği elbise o fakirin giyebileceği şekilde onda kaldığı müddetçe, verdiğiniz zaman yıprandı gitti, yok bitti o iş. O kişiye verdiği giysi o kişinin kullanabileceği şekilde ya üzerinde veyahut da kullanır olduğu halde evinde olduğu halde onu veren ölürse, onu giydiren Metin ölürse, kesinlikle Allah ona cennet libası giydirir o elbiseye karşılık diyor. Şu garantiye bak. Gel de verim arkadaşım. <laughs> Gel de verim. Kefen giyeceksin, kefen. En güzel elbiseni şak şak ya makasla yırtacağız, keseceğiz sen, tamam mı? En marka pantolonu yaracağız. En güzel elbiseni şık şık yapacağız. Gardıroplarınız saçılıp savrulacak. Hayattayken ver.